Şehit Komando Uzman Çavuş Murat Akman'ın ailesi olmadığı için Türk milletine yazdığı son mektubu. Bu yazı bir komando el er mektubudur. Ve siz bu mektubu gazeteden okuyorsanız ölmüşüm demektir. Bir ailem olsaydı bu mektubu onlara yollamak isterdim ama yok. Size koğuştaki ranzamdan yazıyorum. Şu an etrafımda Türkiye'nin dört bir yanından birbirini tanımayan ama birbirlerinin canını korumaya yemin etmiş bir sürü asker var. Birazdan operasyona gideceğiz. Tek dileğimiz kayıp vermeden geri gelmek. İleride ölürsem eğer diye bir mektup yazmak çok zor. Aklına getirmek istemezler insan ölümlük. Hani her zaman bir umut vardır ya. Askerliğim bittikten sonra yırtıp atacaktım bu mektubu. Ama şu an okuyorsanız yırtamadım demektir. Zaten pek de kalem tutmaz elim. Silah tutmayı daha iyi bilirim. Sizi korumam için sizi öğrettiniz silah tutmayı. Tuhaf olan siz bu mektubu okurken ben neden öldüğümü bile bilmiyor olacağım. Ya bir mayına bastım ya da yediğim birkaç kurşun. Bileniniz var mı? Ben nasıl öldüm? Kışta da her televizyonu bakışında birbirinizi öldürdüğünüzü, birbirinizin canını yaktığınızı gördüm. Müziğin sesini çok açtı diye komşusunu vuranlar. Yücü kadına yetenler cebindeki 10 lirası için adam vuranlar, kız arkadaşına baktı diye alayını bıçaklayanlar, bileniniz var mı ben kimi korumak için öldüm, et az pişti diye garsona çıkışan adam, sen rahat uyu diye koşunlar başının üstünden geçerken ben daha da her bulduğumu kesip yedim, arabasını solladılar diye levyesini kapıp arabadan inen adam, beni bir çöp bidonuna atıp giden anam, söylesene ben kimin için öldüm, yetimhanede ve askerde en güzel şeyin ekmeğin bölmek olduğunu öğrendik biz. Peki size neyi bölmeyi öğrettiler? Size önce Allah'a sonra birbirinize emanet ediyorum. Ben sizden razı oldum.